Merhaba. Bugün sizlerle beraber çift P V P oynayacağız. Bu, bu videoma like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Tamam mı? Şimdi ben şu şöyle o, o, o. Evet, şimdi Furkan versus ben. Hop. Ben kaçtı? Hop, burada o tutturamadım be.
Dibime geldi. Nasıl tutturamam? Aha, ben tutturdum. Duramaz ki. Ay.
Bu sefer tuttum.
Sabit durdum bir zahmet.
Evet. Bu sefer tutturdum.
Ah. Çok pis. Zehir veriyor. Öhö öhö. Korona oldu, yaptı bana bu. Korona.
Kolama yaptım.
Korona oku bunun adı. Hop. Sağ sol. Bir de bu, bu böyle jetpack gibi garip şey yerler var, uçuruyor. Uy. Havada vurdu. Ya. Fall damage yemiyoruz. Ah. Sonunda. Allah.
Oh!
Kafaya.
Bir yarım kalp canım kaldı arkadaşlar.
Bunu dediğin çok iyi oldu. Geliyorum. Yukarıdan atladı. Geliyordu. Kaçma. Kaçma Kaslı ve Zeki. Bakalım o kadar zeki misin?
Evet.
Aa. Kafama vurdun ha sen. Al. Ben de kitimi değiştireceğim.
Yok etti beni.
Nice.
Ne?
Ben de kitimi değiştiriyorum. Çok pis zehir veriyor bu.
Evet, çok.
Çok kötü.
Kolama yapıyorum.
Bir dakika, sabah yapayım. Bu arada farklı okların, okların da var sanırım.
Evet, bakayım yavaşlık, zayıflık var. Ha, en kötüsü zehir.
Bence yavaşlık da kötü.
Evet.
Zehiri on beş saniye veriyor. Yuh.
O benim çitimi seçtin.
Evet.
Tamam.
Biraz hile yapayım hile.
En cheat versus cheat.
Bakak. Kit, kit aynı kit.
Kim daha yakçıymış?
Ama bakak kol aynı kol mu? Oo.
Oh, oh, ölüyorum. Uy.
İki kalp vurdu.
Oha.
Hadi. Kaçma.
<laughs> Az kaçacaktım.
Oh. Oh. Elma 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 ye ye. Öldürdü beni. Zehir dört kalp vurdu. Kaç.
Yuh, zehir dört kalbimi. Arka Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet. Evet, like.
Evet, like like.
Ben pustum.
Nereye pustun?
Pusuya yattım işte.
Pusuya mı yattın?
Pusuda yatıyorum işte. Allah Allah.
Ha, düz yatırsan demek ki.
Mantıken pusuya yattım. Yatıyorum.
Ha, evet.
Espriler espriler.
Beni görüyorum. Gördüm ben sen pusu yattın.
Ben kaleye gizlice girdim. Bu kaleye öyle kolay gelemeyeceksin. O yüzden baskın. Uy. Kafandan geliyordu.
Çok güzel. Gidiyorum.
Şöyle yapalım. Bunu şöyle.
Kalede oh oh
Oo. Ah.
tutturdum ben.
Durmadım ki.
Özüne attım.
Bir dakika vurma. Kötü ne vuruyorsun?
Hı. Al sana.
Kötü aşağı attı.
Kaç defa vurdum ben sana. Öleceksin.
Kaç kere o.
Evet, kaç çile.
Beni ışınladı.
Nereye?
Kalenin altına gelince ışınlıyor.
Evet.
Gel bak.
Bakayım. Evet. Ne oldu? Evet.
Bö. Sürpriz. Ben seni burada bırakır mıyım sanıyorsun?
Hayır.
Evet, tuzak.
Ha?
Kaçtım. Işınladım. Ha, burada da pusmuştum. Ben pusucuyum. Öldürdüm. Bu yerden çıkış yok arkadaşlar. O yüzden kendime bir kill çekiyorum.
Önden gidiş yolu yok.
Şimdi
Ben de pusacağım. Ben de pusuya yattım.
yo. Aha.
Assassin.
Assassin. Ye bu. Ona vursun tek yere.
Oh,
Önündeydim, nasıl noç? Arbalet kötü ya, sevmem ben arbalet.
ben seviyorum. Ama
Hızlı doldurmayla güzel de.
oh, kaç kere bulamadım.
Na neler oynuyorsun kardeş?
on kere tutturamadım ya.
Ben de geliyorum.
Dible girdi.
Ha, şimdi Ömer de geliyor arkadaşlar. Ömer tanıyorsunuzdur.
Hugi Ömer'in kanalı da var. Ömer'in kanalı da var. Hugi Bugi. İsteyen e, onun kanalına da like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet, ben ölüyorum. Ben işte gidiyorum.
Aşağı Aa nasıl düşmedim? üç yiyorum biliyor. üç vuruşta gidiyor.
Allah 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 Allah, çok hızlıyım ben. Bakın hızlıyım ben, hızlı.
Hızlıysa tabii.
Şimdi bakın. Ah.
Ben senden de hızlıyım. <laughs> Sürpriz.
Komik oldu ya.
Assassin Avcılığı. Bölüm beş. Aha eyvah.
Ben en Aquaman'in en yakın kaldı.
Trident. Aquaman. Aquaman'ın çatalı.
Aquaman'in
Çatal.
çata.
Onu vurma. <laughs> O, o iki kalp gidiyor. İki buçuk kalp.
Benim canım bayağı bu arada.
Biliyorum can, can veriyor.
Çünkü Aquaman'in çatalı var.
Uy. Aquaman'ın çatalı değil bildiğin süpürge dipçiyle vuruyor.
Aquaman'in çatalı. Uh.
Ah öldüm.
Oh, oh, üç yarım kalp canım kalmış. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bayağı çektim bakıyor. Oo, güzel.
Eşitledi durumu.
Evet arkadaşlar.
Ben onu iki kere... Yo ben ondan öndeyim. Ben seni üç kere öldürdüm.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Şimdi biz kapatıyoruz. Bye.